Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Almanya'da gündem olan taciz mi deriz? Evet, bir taciz olayından bahsetmek istiyorum. Köln taraflarında koşu yapan bir ablamız bu koşu sırasında arkasından birinin onu takip ettiğini fark ediyor. Dönüp baktığında bisikletli bir adamın onu kayda aldığını görüyor.
Man erkennt
Dieser Mann hier ist gerade hinter mir gelaufen, hat mich beim Joggen gefilmt.
Habe ich nicht. Ist nicht wahr.
So, nochmal bitte zeigen, das ist im Gelöscht-Ordner.
Tu das weg.
Ich möchte sehen, dass das gelöscht ist.
Ja, es ist gelöscht. Papierkorb. Ja.
Löschen.
Löschen.
Und das daneben. Und es ist immer noch nicht gelöscht.
Wie das daneben? Ja.
Und löschen.
Papierkorb. Löschen.
Und wieso macht man sowas?
Oh, weiß ich auch nicht. Ich meine, okay, ich bin, ja.
Ja?
Ich mach, ich mach's normal nicht. Nein, ehrlich nicht.
Normal nicht. Ich hoffe es nie wieder, weil sonst gibt's ein richtiges Problem.
Normal nie, normal nie.
Sonrasında gördüğünüz gibi adamla yüzleşiyor. Videoyu telefonundan sildiriyor. Ama adam sonrasında hemen gitmiyor ve tartışmaya devam ediyor.
So eine Hose an, das verstehe ich.
Weil ich laufen gehe.
Ja, es gibt ja auch normal, es gibt ja auch normal.
Neden bu pantolonu giyiyorsun? Bahsettiği pantolonu videoda görmüyoruz ama tahminen popo kısmından dar bir pantolon. Bunu beğenirsiniz beğenmezseniz ayrı bir konu. Beğenmeseniz de videoya çekmek, söz söylemek, bundan bir anlam çıkarmak kimsenin hakkı değil zaten. Kadın da böyle söylüyor.
Meine Klamotten sind keine Einladung.
Bin ich hier nicht. Warum sind Sie so aggressiv? Ich habe Ihnen nichts getan. Ich habe es gelöscht.
Weil das gerade keine schöne Erfahrung war.
Şunu küçük yaştan itibaren okullarda öğretmek lazım aslında. Kadınlar başkaları için değil, kendileri için makyaj yaparlar, kendileri için giyinirler, kendilerini iyi hissetmek için giyinirler. Ya da iki kadın kendi başına gece eğlenmek için çıkabilir, kafede takılabilir. Bu kadınlar yalnız takıldığı için erkek arıyor anlamına gelmez. Buranın normalinde bunlar var aslında. Neyse, biz bu bakış açısını zaten biliyoruz. Niye öyle giyinmiş, o saatte kadının orada ne işi varmış zihniyetini biz Türkiye'de yıllarca ülkenin yönetim kademesindeki insanlarda bile gördük. Ama Almanya'da böyle bir olay olunca ülkede bayağı bir gündem oldu ve bu arkadaş yüz binin üzerinde imza toplayarak N R W'deki bakanlığa bunun bir suç sayılması için, yasallaşması için dilekçe verdi. Çünkü güncel yasalara göre birini ancak çıplak halde çekerseniz veya etek altından çekerseniz suç işlemiş sayılıyorsunuz. Üzerinde kıyafet olan birini çekmenin bir cezası yok. Siyasetçiler de bunun üzerine çalışacaklarını belirtti. Bakalım ne olacak. Bununla ilgili iki bin yirmi iki yılında bir araştırma yapılmış. Ülkedeki kadınların taciz ve şiddete uğraması ile ilgili. Bu araştırmaya göre aslında durum Almanya'da da pek parlak değil. bin üç yüz kırk bir kadın üzerinden online olarak yapılan bir ankette katılımcıların neredeyse tamamı hayatında bir kere tacize uğramış. Tabi buradaki tacizin tanımında laf atma, ısrarlı bakışlar ve ıslık çalma da var. Ankete katılan kadınların yüzde kırk beşi psikolojik, yüzde otuz beşi de fiziksel şiddete maruz kalmış. Bu durumlarda polise başvurma oranı oldukça düşük. yüzde dört ve on üç arasında. Şikayet etmeme sebepleri ise utanç, inanılmama korkusu ve bir sonuç alınamayacağı korkusuymuş. Polise başvurmama oranı gerçekten bana çok düşük geldi arkadaşlar. Çünkü burada yasalar gerçekten insanı aslında koruyacak şekilde tasarlanmış ve uygulamada da bu şekilde görüyorsunuz. Çünkü insanlar genel olarak fiziksel şiddetten çok kaçınıyorlar. Yani erkekler tartışmalarda bile burun buruna gelip fiziksel temastan kaçınıyorlar. Çünkü fiziksel olarak ilk müdahale yapan her zaman sıkıntı yaşıyor. Ya da trafikte arabadan ilk inen de suçlu sayıldığından kolay kolay arabadan inmezler. Ben zamanında Köln taraflarında kalırken duvarda bir ilanda bir Türk'ün arandığını görmüştüm polis tarafından. Sormuştum abi bu adam niye aranıyor falan diye. Adam birini silahla yaralamış ve sonrasında ülkeyi terk etmiş yakalanmamak için. Bakın yaralamış, öldürmemiş adamı ama buna rağmen ülkeyi terk etmek zorunda hissetmiş. Çünkü burada birine silah doğrultsanız, ateş etmeseniz bile psikolojik olarak karşıdakine verdiğiniz hasardan dolayı hapiste yargılanıyorsunuz. Dolayısıyla kadınların bir sonuç alamayacağı korkusuyla polise gitmemesi birazcık ilginç. Şimdi bu kameraya alma olayı Türkiye'de olsa nasıl gelişirdi diye insan düşünüyor. Bir kere ben kadınlarımızın böyle durumlarda tepki göstermesinden yanayım. Çünkü tepkisizlik bu tarz insanlara daha fazla cesaret veriyor ve yaptığı hareketi kendine hak görüyor. Böyle insanların ifşalanması, insan içine çıkarken utanması gerekir. Ama ve lakin Türkiye'de şu anda öyle bir korku iklimi hakim ki insan birini haklı olarak tepki vermek isterken bile kadın erkek fark etmeksizin karşısındakinde silah mı var, bıçak mı var, yirmi adet suç kaydı mı var bilemiyor. Bak daha geçen gün yirmi suç kaydı olan bir genç üniversite kampüsüne silahla girip on beş yaşında bir çocuğu katletti. on beş yaşında çocuktur yani, artık genç de diyemeyiz ona. Sonrasında intihar etmeseydi yirmi birinci suçundan hapiste olacak mıydı? Ya zaten Almanya-Türkiye kıyaslaması genel olarak çok yapılacak bir şey değil. Gerek ekonomik gerekse güvenlik açısından. Sonuçta Almanya'dakiler on bir ay çalışıp bir ay tatil yapıyor. Türkiye'dekiler her hafta sonu tatilde.
Orada on bir ay, bir ay tatil yapabilmemiz için tasarruf etmemiz gerekiyor. Buradaki insanımız her hafta sonu tatilde.
Ya bu nasıl bir mantık arkadaş ya? Kim Türkiye'de her hafta sonu tatil yapıyor lan? Onu geçtim, Türkiye'de senin gibi on bir ay çalışıp bir ay yurt dışına tatile gidebiliyor mu o adam? Gidemez. Bir ay tatili geçtim, iki haftalık bir otel tatili bile şu anda çok lüks olmuşken her hafta sonu tatildesiniz demek gerçekten güzel kafa.
Bu neyin kafasıymış ya? Bu nasıl bir kafaymış ya?
Neyse, dediğim gibi Almanya ve Türkiye zaten kıyaslanacak ülkeler değil. Ama yıllarca Türkiye'de yaşadıktan sonra buraya gelince ister istemez kıyaslıyorsunuz. Neden bizim insanımızın da ekonomik olarak daha özgür olduğu, yasal olarak kendini daha güvende hissettiği, kadınların günün herhangi bir saatinde rahatça dolaştığı bir ortam neden olmasın diye sorguluyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.